Herkese merhabalar. Ben Doktor Uğur Kayık, Erzurum Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda ortopedi asistanıyım. Ee, bir ay sonra uzmanlık sınavım olacak. İnşallah e, uzman olacağım. Ee, şu anda Profesör Doktor Bülent Özçelik hocamın yanında fellow olarak e, çalışıyorum. Ee, ben ortopediye başlarken hep artroskopi ile, artroplasti ile uğraşırım diye e, düşünüyordum. Ee, ilk başlarda düşüncem o şekildeydi. Peki el cerrahisi sevdası, el cerrahisi aşkı e, nasıl oluştu? E, ortopedide ikinci yıl asistanı iken e, şu an İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde e, doktor öğretim üyesi Ömer Ayık e, abim sayesinde aslında el cerrahisiyle tanıştık. Ee, özellikle onun çalışkan karakterini her zaman örnek aldık. Bize çok güzel vakalar yaptırdı. Çok sağ olsun, çok selam olsun kendisine buradan. Ee, Ömer abi bize el cerrahisini sevdirdi ve Ömer abi gittikten sonra da bizim el cerrahisi aşkımız, el cerrahisi sevgimiz devam etti. Ee, soldaki karede e, Baltalimanı Hastanesi'nde Rıdvan Ege İleri El Cerrahi kursuna katılmıştık. Ömer abimle beraber fotoğrafımız. Sağda da yine e, benim tez hocam Doçent Doktor Ahmet Emre Paksoy ve Ömer abimle birlikte el bileği artroskopisi yapıyoruz. Emre Hoca ile Ömer abi e, Erzurum'da el bileği artroskopisini e, başlattılar, e, yapmaya başladılar. Ee, Ömer abi İstanbul'a döndükten sonra da Emre Hoca ile ikimiz el bileği artroskopisine elimizden geldiğince devam etmeye çalışıyoruz. E, vakaları almaya çalışıyoruz. E, ben Erzurum'dan İstanbul'a üç ay boyunca e, hani fellow olarak bu düşünce nereden çıktı? Hani aklıma nasıl geldi fellow olarak gelme düşüncesi? E, neden buradayım? E, şimdi bizim üniversitemizde e, Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde plastik cerrahi anabilim dalında e, asistan eğitimi olmuyordu, yapılmıyordu. Bu yüzden ben plastik rotasyonumu İstanbul Üniversitesi, İstanbul Tıp Fakültesi Plastik Cerrahi Anabilim Dalı'nda tamamladım. E, bu süreçte tabii el cerrahisine e, ilgim çok olduğu için e, klinikte daha çok el cerrahisi departmanında e, vakit geçirdim. E, Profesör Doktor e, Ufuk Emekli e, ve Doçent Doktor Ömer Berköz hocama çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Çok e, misafirperverlerdi. E, çok olumlu karşıladılar. E, onlar sayesinde süreci çok verimli geçirdim. E, yine ortopedi ve travmatoloji anabilim dalında e, Profesör Doktor Hayati Durmaz hocam, Ömer abim ve Dursun abimle beraber çok güzel vakalara girdik ve onlardan çok güzel e, vakalar e, izleme, gözlemleme e, şansım oldu. E, bu süreçte e, tabii e, Çapa dışında yine Kahraman hocamın yanına gittim. Aydın hocamın yanına gittim. E, onlarla beraber poliklinikte hasta yaklaşımları nasıldır? E, birlikte onlardan ameliyat izleme şansı buldum yine. Sağ olsunlar onlar da kabul ettiler. E, onların yanına gidip hem poliklinik hem de ameliyatlarını izleme e, fırsatı buldum.
Bülent Özçelik hocamın yanına gittim. El bileği artroskopisinin e, çok fazla yapıldığı bir yer burası. Bülent Hoca e, çok fazla el bileği artroskopisi yapıyor. Ondan el bileği artroskopisi ile ilgili e, bir şeyler izlemek, e, öğrenmek için onun yanına gittim. Ama şunu fark ettim bu süreçte. E, bir gün, iki gün, üç gün ya da işte neyse beş gün gitmekle e, el bileği artroskopisi öğrenilmiyor. Çünkü bir vakaya giriyorsunuz ama çok çeşitli vaka portföyü. E, dolayısıyla diğer vakaya diğer gün diğer vakaya gidemeyebiliyorsunuz. E, veya işte hocanın vaka esnasında yapmış olduğu bir şeyi o an neden yaptığını anlayamayabiliyorsunuz. Hani hocayla aynı dili konuşmanız da yine bir süreç e, gerektiriyor. E, ben bu yüzden biraz daha e, burada uzun süre vakit geçirmem gerektiğini anladım. E, aslında fellowluk düşüncesi de e, ta plastik rotasyonuna gittiğim zaman kafamda e, oluşmaya başlamıştı. Bu fellowluk sürecinde kısa vadeli ve uzun vadeli hedefler koydum kendime. Kısa vadeli hedeflerimi büyük oranda gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Uzun vadeli hedeflerimi de inşallah Erzurum'a döndüğüm zaman e, gerçekleştirmeyi e, planlıyorum. Kısa vadeli hedeflerim tabii e, hocanın polikliniğine katılmak, ameli- ondan ameliyatlar izlemek, hem hasta poliklinikte hasta yaklaşımını hem de ameliyat vaka yaklaşımını görmek, postop vizitleri gezmek. Bunlara elde, elimden geldiğince e, katılmak kısa vadeli hedeflerimdi. Tabii ki de bu süreçte e, yani ben periferden Erzurum'dan bile e, son bir yıl el cerrahisiyle ilgili olan hemen hemen tüm kurslara katıldım. İstanbul'da olmak benim için büyük bir şanstı. Burada olacak kurslara, toplantılara elimden geldiğince katılmak istiyordum. Yani bu üç aylık süreci aslında böyle pür, saf e, eğitimim için geçirmek istiyordum. E, dolu dolu geçsin istiyordum ve büyük oranda istediğim gibi geçirdim süreci. Ee, uzun vadeli hedefim de Erzurum'a dönünce e, özellikle burada öğrendiğim e, şeyleri e, Erzurum'da e, hem kliniğime, arkadaşlarıma aktarmak hem de uygulamak e, da benim uzun vadeli hedeflerim arasında. E, çünkü ben şuna inanıyorum, bilgi paylaşıldıkça ve aktarıldıkça insanı daha çok mutlu e, ediyor. Dediğim gibi ben burada hocanın poliklinik, hasta vizitleri ve ameliyatlarını elimden geldiğince e, katılmaya çalıştım. E, Bülent Hoca'nın e, hastanenin bir laboratuvarı var ve orada e, mikroskop var. E, bu mikroskopta özellikle e, sağ olsun Bülent Hocam e, set konusunda yardımcı oluyor. Model konusunda yardımcı oluyor. Eldiven modeli üzerinde veya işte farklı materyaller üzerinde mikrovasküler anastomoz yapma fırsatı buldum. E, ben ortopedi asistanı olduğum için plastik cerrahideki arkadaşlar kadar e, mikrovasküler anastomoz deneyimim, tecrübem yok tabii ki. O yüzden e, en azından hani bu işle de uğraşmak çok istiyorum. E, benim için güzel e, bir fırsat oldu. En azından gözüm mikroskoba e, alışmış oldu. Mikroskop altındaki manevralarımı nasıl kolaylaştırabilirim? Karşılaşılan zorluklar neler? Onları fark etmeme e, sağladı. Onları fark etmemi sağladı. Bu konuda e, bu laboratuvar benim için çok iyi oldu. E, yine burada E, Doktor Haytam'la birlikteyiz ameliyathanede. E, Haytam elli yaşında bir ortopedist. El bileği artroskopisi öğrenmek için Bülent Hoca'nın yanına gelmişti. E, Bülent Hoca yurt dışından da fellow kabul ediyor. E, yurt dışından da gelen fellowlar oluyor burada. E, yine soldaki resimde Sayın Profesör Doktor Berkan Mersa Hocam, Profesör Doktor Bülent Özçelik Hocam ve ben aynı karedeyiz. Bir e, brachial plexus e, vakasından bir anı olsun diye e, sunumuma koymak istedim. E, bu süreçte dediğim gibi İstanbul'da olan e, kurslara elimden geldiğince toplantılara katılmaya çalıştım. E, özellikle e, elli altıncı Temel Mikrocerrahi kursuna e, katıldım. R M C D ailesine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kurstu. Katıldığım kurslar içerisinde e, en verimli geçen kurslardan birisi oldu diyebilirim. Hem teorik hem de pratik süreç e, gerçekten e, çok eğiticiydi, çok verimliydi. E, yine daha sonraki hafta hemen e, bir gezici kurs oldu. Daha doğrusu mikrocerrahi deneyim paylaşım kursu oldu. E, burada çok güzel vakalar gördük. Ben temel mikrocerrahi kursuna katılmıştım ve hemen ertesi haftada bu kursa katılınca e, çok böyle hani büyük hocalardan mikrovasküler anastomoz izleme fırsatım oldu. Yine sadece hani e, bir ortopedist el cerrahının yapacağı değil de daha çok plastikçilerin yapacağı e, diyep vakaları falan mesela denk geldi. Ama bunlara da hiçbir zaman şey gözüyle bakmadım. İşte ben e, bir ortopedistim. Ben işte karından hani e, meme yapmayacağım, diyep e, flap yapmayacağım gözüyle bakmadım. Bu vakalara da tam tersine katıldım ve e, mikro cerrahi ile uğraşan hocalarımızdan e, işte yumuşak dokuya saygı, doku nasıl açılır, diseksiyon nasıl yapılır, doku nasıl kapatılır bunları e, izleme, gözlemleme fırsatım oldu. Bu da bana çok şey e, kattı. R M C D ailesine çek- tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ee, daha sonrasında yine e, Bülent Hocam'ın brachial plexus posterior yaklaşımla ilgili düşündüğü bir teknik var. Ee, onu özellikle görmek için, uygulamak için Marmara Üniversitesi'ne e, gittik. Orada kadavrada diseksiyon yaptık e, süreçte. E, bu da Marmara Üniversitesi Anatomi Laboratuvarı'nda çektiğimiz bir fotoğraf. E, kadavrada diseksiyon sonrası. E, bu kursa katıldım. Yine e, Sayın Profesör Doktor Bülent Özçelik e, ve Sayın Doçent Doktor Ali Cavit abim, Ali Cavit hocamın sayesinde e, sağ olsunlar destek oldular ve Antalya'da e, yapılan el bileği artroskopisi kursuna e, katıldık. E, Sayın Profesör Doktor e, Matulen e, ve e, Ahlan çok güzel şeyler anlattılar. Tecrübelerini paylaştılar. E, çok teşekkür ediyoruz e, kendilerine. Bu kurs da oldukça e, verimli geçti. Çünkü el bileği artroskopisi ile uğraşmak, el bileği artroskopisi yapmak istiyorum. E, ilgim var. E, ve bu kurs e, katılmak isteyenlere tavsiye ederim. Çok e, gerçekten dolu dolu geçen, verimli geçen e, bir kurstu.
Süreçte karşılaştığım zorluklar elbette ki oldu. E, ben nikah yaptım, e, evlendim ve bir hafta sonra hemen e, fellowluk sürecim e, başladı. E, buradan eşime çok teşekkür ediyorum. Onun desteği olmasaydı süreci bu kadar verimli geçiremezdim. E, yine Anadolu'nun bir şehrinden İstanbul'a gelmek tabii ki de e, İstanbul'un yoğunluğuna, sakin bir şehirden İstanbul'un yoğunluğuna gelmek insanı zorluyor. E, burada da ortopedist olmanın verdiği bir avantaj var. Ortopediden hep yoğunluğa, kalabalığa, kaosa alışık olduğumuz için bir şekilde tolere edebildim süreci. Ee, yine Bülent Hoca yurt dışına toplantılara gittiğinde, konuşması falan olduğunda e, fırsat buldukça Fatih Hocam'la, Sayın Profesör Doktor Fatih Kabakaş Hocam'la konuşmuştuk. E, sağ olsun çok olumlu karşıladı. E, olur tabii ki gelebilirsin e, dedi ve onun yanına gidiyordum. E, çok iyi bir ekipleri var. Çok selam olsun. Çok teşekkür ediyorum e, Fatih Hocama ve ekibine. E, hem Fatih Hocam'dan poliklinik gördüm. Hasta yaklaşımı e, nasıl diye. Hem de e, ameliyatlarını, mikrovasküler e, anastomozlarını e, izleme fırsatı buldum. Çok güzel işler yapıyorlar hakikaten. E, onlardan da e, Fatih Hocam'dan özellikle hem poliklinik hem de ameliyathanede e, çok şey e, gördüm ve çok şey öğrendim. Çok sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. Ve e, son slaytta özellikle e, İstanbul El Cerrahi ekibine çok teşekkür ediyorum. Sayın Profesör Doktor Bülent Özçelik hocam, Profesör Doktor Berkan Mersa hocam e, ve Yücel Ağırdil abim, doktor öğretim üyesi Yücel Ağırdil abim. Çok sağ olsunlar, çok teşekkür ederim. E, bütün yardımcı e, sağlık personellerine, e, klinik sekreterlerine çok çok teşekkür ediyorum. Çok e, misafirperver e, davrandılar. Hiçbir zaman yabancı bir yerde olduğumu hissettirmediler. E, güzel bir aile ortamları var. Çok selam olsun. Herkese çok teşekkür ediyorum. E, iyi günler diliyorum.